Herkese merhaba, programa hoş geldiniz. Canım Cuma canlı programına hoş geldiniz. Canım Cuma, çok sevdiğim bir laf, babamın lafı. Allah rahmet eylesin. Haftayı bitirdik. Kazasız, belasız, bol bol böyle olaylı, gündem dolu, şeyle krizli bir hafta bitirdik. Standart. Yani haftalarımız artık böyle standart. Yani. Ne oldu bu hafta diye sorarsanız. Ya ne oldu? Anladı yani gördüğümüz kadarı şu oldu. Ekrem İmamoğlu balık yedi. Bütün haftanın konusu oydu çünkü. Valla balık yedi. Kar fırtınasının ortasında balık yedi. Gitti mi gitmedi mi? Kimle gitti? Niye gitti? İşte İngiliz Büyükelçisiyle gitmiş, Ankara'dan gelmiş. Niye gitti? Açıklaması gerekiyor. Konuştuklarını bu devlet sırrı kalamaz, anlatması gerek. Ya abi tamam gitti. Gitmesi gerekir miydi? Gitse miymiş? Şey yapabilirdi bence belki. Pas geçebilirdi. Geçmedi, gitti yine de balık yemeye. Kahramana gitti. Çok da güzel kalkanı vardır orada. Ben biraz da şeye takıldım. Orada bir türlü bir şey anlatılamadı. Yani İmamoğlu tarafından, İmamoğlu ekibi tarafından adam akıllı böyle çok net bir şey söylenmedi. Yani İmamoğlu'nun da güzel bir şu tarafı var. Fazla girmiyor böyle polemiklere. Çıkmıyordu az kalsın. Fazla girmiyor böyle polemiklere ama burada böyle girmesi gerekirdi. Kardeşim gittim. Ondan sonra gerekiyordu gitmem. İşte 3 ay evvelden randevu aldım. Büyükelçiydi. 3 saat kaldım, çıktım. So what yani, olay oldu. Kapandı. Dükkan kapandı yani. Tamam gitti. Ama biz hala böyle. Niye gitti? İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan canlı yayına çıkıp işte böyle başı boş her şey. Ya öyle bir hale geldi ki olay. İmamoğlu bildiğiniz bulutların üstüne çıkıp bulutlara tepinip karı o yağdırdı. Yani resmen o havaya şey yapıldı. Kimse şeyi konuşmuyor kardeşim. Havalimanını konuşmuyor.
Kimse TEM'in kapanmasını konuşmuyor. Kimse Kuzey Marmara yolu niye kapandı, niye açıldı? Ha, şu oldu. Şeye çıktı televizyona. Bakan Karaismailoğlu çıktı. Hatta biliyorsunuz bir görüntü vardı, şey görüntüsü. Böyle havalimanında böyle depoya kar yağışından dolayı depo çöküyor. Böyle tavan çöküyor. Böyle long diye tavan çöküyor. Ondan sonra Habertürk'e çıkıp onun yani niye hedef havalimanı falan gibi böyle bir açıklamalarda bulundu. Şöyle söylüyor o deponun yıkılmasıyla ilgili. Zaten yıkılacaktı. Ondan sonra havalimanından 7 kilometre uzakta bir depoydu. Gerek yoktu. Ondan sonra önemli bir depo da değildi. Şunu deseydi daha şık olurdu. Abi şunu da anlamıyorum yani. Gerçekten bu yaşa geldim. Böyle bu devlet büyüklerimizin ne söylemesi gerektiğine dair ders vermek beni hafif böyle hafif yorulmaya başladım. Çünkü basit bir şey var burada söylemesi gereken. Değil mi? Çünkü unutmayın, Türk halkı olarak balık hafızalıyız. Değil mi? Balık hafızalıyız. Yani iki gün evvelki bana şeyi anlatın. Ne üzerinde konuşuyorduk onu söyleyeyim. Kimse hatırlamaz. Ha, programı izlemediyseniz hatırlamazsınız çünkü o sizin hatanız. Ama programı izleyip de bugün size desem ki iki gün evvel ne şey yaptım. Ondan sonra o ayrı bir konu tabii ki. Şunu söyleseydi bakan. Ya biz de çok üzüldük böyle bir şeyin yıkılmasına. İnşaatı yapan firmasından full bir açık rapor bekliyoruz. O rapor neticesinde gereken cezalar verilecektir. Yeniden yapılanması gerekiyorsa, yeniden yapılması gerekiyorsa yeniden yapacaktır. Hatta inşaatçı firma cebinden ödeyecektir. Bitti. Ne demek? Devlet diyor ki kardeşim bu benim malım, bu bizim malım, bu sizin malınız demesi gerekirken ne diyor? Yani zaten böyle 7 kilometre uzakta bir yerdeydi ya. Zaten gidecekti yani. Hala çökecekse çökecekti ama. Ya birisi ölseydi orada? Gene aynı cümleyi kuracak mıydı Sayın Bakan? Ne desem bilmiyorum. Çünkü yani evet desem yine aynı cümleyi kuracağım desem böyle çok garip bir yere gidiyor. Hayır öyle bir cümle kurmaz da hayatta desem onu da diyemiyorum. Bir şeyler söylerlerdi günün sonunda. Ha ne diyorlar işte TEM ve Kuzey Marmara Otoyolu ile ilgili. Ya evet onlarla ilgili de işte ya evet onlarla da bir ilgili şeyler duyduk yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da aynı şeyi söyledi. İşte o yollar kapandı. Ya evet doğru falan filan ama balıkçıya gitti İmamoğlu. O şey. O kırmızı çizgimiz, çok kırmızı çizgimiz var. Geçen hafta kırmızı çizgimiz hatırlıyorsanız Sezen Aksu'ydu. O Sezen Aksu kırmızı çizgimiz geriye çektik.
Pardon, şunu söyleyeyim. U dönüş yapmadık. Yani Sezen Aksu, farkındasınız nasıl böyle bir anda geçtim değil mi diğer konuya? DJ gibiyim ben bazen bu gibi konularda. Ya Sezen Aksu gibi yani geri kırmızı çizgimizi geri çektik daha doğrusu. Şimdi Ahmet Hakan'a göre de işte, <laughs> ne harika bir pişmanlıktır bu diye böyle bir yazı yazdı Hürriyet'te. Ondan sonra çünkü Cumhurbaşkanımız ne demişti? Sezen Aksu'nun Adem ile Havva'ya cahil dediği için Cumhurbaşkanı dedi ki o dilleri yeri geldiğinde koparmak görevimizdir dedi. Hatta büyük sonradan havuza atlayan Sayın Bahçeli de ne dedi? Serçeliğini bil, şey olma. Neydi? Karga mı? Dur. Kurgu. Ne? Kuzgun olma. Ha, serçeliğini bil, kuzgun olma ha falan demişti böyle. Ondan sonra Cumhurbaşkanımız dedi ki ya ben muhatabım onun hakkında bahsetmek istemiyordum. Sezen Aksu'dan bahsetmiyordum ben, o diller koparılsın, ben başka kimseden bahsediyordum dedi. Tamam. Ama Ahmet Hakan'a göre şöyle. Çok da şimdi hisli söylemek istiyorum bu bölümü. Bunun adı geri adımsa ne şahane bir geri adımdır bu. Bunun adı durumu açıklığa kavuşturmaksa ne güzel bir açıklığa kavuşturmadır bu. Bunun adı pişmanlıksa ne harika bir pişmanlıktır bu. Bunun adı bir tür özürse ne muhteşem bir özürdür bu. Vay be. Ahmet Hakan buramı bak, burama dokundu. Buraya. Kalbime dokundu. Bayılıyorum bu Abdülkadir Selvi'nin de böyle çok güzel şiirimsi Erdoğan'la ilgili yazıları var. Ahmet Hakan da o furyaya girmiş. Özür dilemedi ama Cumhurbaşkanı. Yani bilmiyorum özür diledi mi ama ne dediyse haklı. Yani, tamam dedi ki ya muhatabım o değildi. Yani bir nevi bir Cumhurbaşkanına gelebilecek kadar özüre en yakın olan bir şey. Bu da iyi. Çünkü Allah korusun Cumhurbaşkanımızın ondan evvelki Cuma günü lafına gaza gelip Sezen Aksu'ya karşı bir şey olsaydı o zaman ne diyecektik onu bilmiyorum. Yani anlatabildim mi? O gaza gelip Cumhurbaşkanı dilleri koparılsın falan deyip de böyle hurra diye Sezen Aksu'ya böyle saldırsaydı o zaman ne diyecektik? Biraz geç ama dedi günün sonunda, ona da seviniyorum size doğrusunu söyleyeyim. Programa geleneksel Cuma günü satışımızı da hatırlatmak istiyorum size.
32. gün bardaklarımızı şey yapmayı unutmayın. %30 indirimli. Ondan sonra bu bardağın bir özelliği var. Hangi derecede tutar, yani kahveniz hangi derecede olursa bardak hiçbir şekilde ısınmıyor. Yani hep dışarısı serin kalıyor bardağın. Çok özel bir bardak. Tasarımını ben yaptım. Özel bir tasarımdır bu. Üç parmak tasarımdır bu. Bu kendi tasarımımdır. Umarım hoşunuza gidiyor. Gider. %30 indirimli. Daha geçiyorum. Kahve bardağı üstünde logomuz var sadece. O kadar da şeysi değil ama alabilirsiniz. Çok sevinirim. Çünkü sizin gibi yardımlarınızla biz ayakta kalmayı biliyoruz. Çeşitli arkadaşlara işte maaş, ne bileyim, zam, yemek gibi şeylerle onlara o şekilde veriyoruz. Çok çok sevinirim. Bugün başka bir iki soru alalım bakalım. Novruzov Tuğrul, Azerbaycan'dan selamlar. 32. gün arşivinde Azerbaycan'la ilgili ne kadar video var ve ne zaman onları kanala yükleyeceksiniz? Patron, çok şöyle söyleyeyim. Hepsi orada, hepsi de yüklü. Ben Google değilim. Yüklü değil mi hepsi? Ne? Hepsi yüklü değilmiş. Yavaş yavaş yüklemeye devam edeceğiz. Kusura bakma. Efendim? Doğru, arşivimiz bozuldu. Arşivimiz bozuk. Daha doğrusu arşivimizdeki hard diskler bir anda arıza yapmaya başladı ve de bu sebepten dolayı şimdilik arşive bir şey ekleyemiyoruz. Arşivden bir şey alamıyoruz. Bu işin masraflarından bir tanesi. Çok masraflı çünkü hepsi dolar üzerinden ve de biliyorsunuz dolarla biz memnun değiliz. Teşekkürler Eren. Eren bize en büyük destekçilerimizden bir tanesi. Hatta Eren'i gelecek hafta salı günü bizim ofise bekliyoruz. Kendisine bir ofisi göstereceğiz ve de ondan oturup belki bize bir fikir vermesini de isteyeceğiz. Yani ne yapalım, ne edelim, başka fikirleri var mı bize verebilecek? Daha iyi nasıl olabilir? Siz de bize öyle de yazabilirsiniz. Yani gelip de oturup çok, çok rahatlıkla bize programın altında yorumlara da yazabilirsiniz. Bunu istiyoruz, şunu istiyoruz. Bana yazabilirsiniz. Ben bunu istiyorum, şöyle bir şey istiyorum. Facebook'tan yazabilirsiniz, Twitter'dan yazabilirsiniz, YouTube'dan yazabilirsiniz. Sonsuz bir şeyimiz var bizim sizinle. Efendim?
Töre, cinayet.
Şimdi ofiste şöyle bir şey var. Deniz var. Şimdi şurada şu perde var bir tane. Onun arkasında orada. Orada böyle beni şey yapıyor. Böyle yönetmen, imsilik bir şey yapıyor. İşte bak böyle yap. Şöyle bunu konuşma. Şey yapma. Hoşuma gidiyor benim şey. Böyle yönetmenlik yapıyor böyle. Hoş. Tamam yapıyorum Deniz Bey, merak etmeyin. Konuyu ilerliyorum. Şey. Ya şimdi çok uzun zaman oldu. Belki benim gözümden kaçtı. Ama çok uzun zaman böyle töre cinayetiyle ilgili bir gözüme haber çarpmamıştım. Bir süre oldu bayağı. Bu sefer Kartal'da ortaya çıktı. Safura Gülistan kayınpederi tarafından katledildi. Kayınpeder Galip Gülistan 70 yaşında. Aileyle bir araya gelip Safura'yı oğlunu aldattığı için aile meclisini bir araya getirip işte eşi, kaynanası, kayınbiraderleri ve amca çocuklarının arasında bulunduğu 7 şüpheli de gözaltına alınmış. Adliyede sevk etmişler. Bildiğiniz aile bir araya geliyor. Bu töre, işte bu bizim işte aile namusumuz, töre cinayeti olduğu tespit edildiği için hep birlikte toplanmışlar. Ondan sonra şeyi öldürmeye karar vermişler. Galip Gülistan, pardon, Safura Gülistan'ı öldürmeye karar vermişler. Şimdi hala yani bunun gibi cinayetler olduğunu biliyoruz. Uzun zaman oldu benim gözüme, görmeyeli uzun zaman oldu. Bir ara 90'ların başlarında baya baya vardı. Genellikle Güneydoğu'dan şey yapardı. Ondan sonra 2000 yılları başından böyle bir azalma oldu. Hatta çünkü devlet politikası olarak bunun önüne geçmeleri gerekti. Devlet büyük bir hamle yaparak işte daha eğitim üzerine kurulu, yani mahkemeler üzerine, hukuk üzerine kurulu bir şey vermeye başlamıştı zamanında. Hem eğitim, hem cezalar da yüksekti. Şimdi yeniden böyle bir ürpermeye başlayınca, yeniden böyle ortaya çıkınca aman yani aman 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 dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu töre işi öyle bir şey ki bu töre cinayetleri İnanın bana şeysi yok. Nasıl söyleyeyim? Hiçbir zaman kazananı yok. Hiçbir zaman o namusunuz böyle namusumuz temizlendi falan, o da olmuyor. Çünkü ölen ölüyor, kalan genellikle de çocuklar oluyor. Çocuklar o travmayla yaşıyor. Baba gidiyor, yatıyor 1-2 yıl, kahraman olarak çıkıyor. Ki genellikle de öyle yapılıyor. Aman inşallah burada yani inşallah Türk mahkemesi, Türk adalet sistemi tutuklamışlar ama hemen ve hemen yargılanırlar ve de uzun bir ceza olarak da uzun yıllar cezalandırırlar kayınpederi. Yani böyle cinayetleri okumak istemiyoruz yani. İstemiyorum yani. Bu 2022 yılında töre cinayeti. Diyeceksiniz ki ne alaka bugün bak. Bugün gördüm çünkü. Yani gerçekten son 1-2 haftadan beri, yani 1-2 hafta bile değil ya şöyle söyleyeyim. 1-2 yıldan beri görmüyordum. Yani gözüme takılmıyordu. Normalde bunun gibi şeyler gözüme takılır ama takılmıyordu. Bugün takılınca şey oldu. Ha, eminim olmuştur. Başka isim altında. Onlar da var. Yani töre cinayeti bir nevi aylarda gördüğümüz bu kadın cinayetleri, onlar da bir nevi töre <laughs> cinayeti olarak da şey yapabilirsiniz. Ama resmen ilk defa yazılı olarak töre cinayeti olduğuna dair, yani aile meclisi bir araya toplanıp biz en iyisi gelinimizi öldürelim demesi bana çok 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 beni üzdü. Çok gereksiz bir, çok umarım orada durur. Başka ne oldu bu hafta? Bu hafta başka ne oldu derken bütün karlar, kışlar hepsi bittikten sonra hala bitmeyen bir şey var. Bir tartışma var. O da zannetmiyorum biteceğini. Bu yollar esas kime ait? Şimdi ben bunu 10 yıl evvel böyle bir nevi hatırlıyordum yani. Daha doğrusu şey yapıyorduk yani. İşte hangi yollar kim kontrol ediyor? İlçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, TEM, şu bu. Şimdi farkına vardım ki daha da çok buna benzer bir sürü yol hem ilçe belediyelerine bağlı hem de karayollarına bağlı ve de hala bitmiyor bu tartışma. Ve de bitecek gibi gözükmüyor. Yani İstanbul'a bir nevi evet bir koordinasyon merkezi kuruldu. AKOM. 2000 yılında kuruldu ayrıca. Şu an sosyal medyada görüyorsunuz işte. Cumhurbaşkanı Erdoğan 99 yılında AKOM'da bir araya gelirdik falan ama 2000 yılında kuruldu. Tamam abi tamam. Cumhurbaşkanımıza her şeyi hatırlayacak diye bir kuralı yok. İnan bana yok yani. O da bana garip geliyor bana. Anladın mı? Aradan 20 yıl geçmiş AKOM'da. Peki AKOM değildi, MAKOM'du. Bitti mi tartışma? Bitti. AKOM'un ve de Büyükşehir Belediyesi'nin biraz da bir nevi yalnız kaldığını da gördük burada.
Ya diyeceksiniz ki işte gene belediye savunuyorsun. Abi belediye savunmuyorum da belediye evet biraz şey kaldı. Biraz pasif kaldı, doğru. Ama onun da sebepleri var. Farkındaysanız ama İmamoğlu çıkıp şey demedi. Yani bir an bile şey demedi. Beni engelliyorlar demedi. O ilginç. O benim çok ilgimi çekti. Oturup da böyle başkasını suçlamadı. Elimizden geleni yaptık dedi bir nevi. Buydu elimizden gelen. Ama kala kala tartışma arasında kala kala sadece ne kaldı? Balıkçı kaldı. Niye balıkçıya gitti? Adam canı kalkan çekmiş. O kadar basit. Yani herkesin balıkçıya gitme hakkı var. Başka neler oldu bu hafta? Başka neler oldu arkadaşlar? Var mı bana öneriniz? Şu mesajlara bir bakayım ne şeylere. Peki bir güzel bir soru var. Geçenlerde AKP'ye 2002'de oy verdiğinizi söylemiştiniz demiş bir mesaj olarak. Neden Besim Tibuk'a veya Cem Uzan'a vermediniz? De Erdoğan'a verdiniz. Besim Tibuk'tan bahsediyoruz. Niye ona oy vermedim? Peki. Cem Uzan. Cem Uzan'a oy vereceğim. Ya Allah aşkına. Ya Besim Tibuk, Cem Uzan, yani kimden, Erdoğan'la mı karşılaştırmam gerekiyor o ikisi de, yani Erdoğan varken. Niye AK Parti'ye 2002'de oy verdim? Çok basit. AK Parti büyük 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 sözler verdi bana. Bana değil, size, izleyicilerime. Şu sözü verdi. Avrupa Birliği'ne sokacağım sizi dedi. Gerçekten ben ona inandım. Ben Erdoğan'ın, AK Parti'nin bizi Avrupa Birliği'ne sokarak bir ülkeyi böyle bir level atlatacağını düşündüm. Ama Avrupa Birliği bizi hiçbir zaman istemedi. Yo, bir ara istedi. Bir ara gerçekten hevesliydik gitmeye. Çok hevesliydik. Ama tabii ki biz gerekenleri yaptık. Daha fazla mı çalışsaymışız Avrupa Birliği'ne girmek için? Belki. Hiçbir zaman girmeyecek miydik? Bilmiyorum ama en azından oradaki standartlara uyabilmek için, yani Avrupa Birliği'nin standartlarına uyabilmek için çok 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 hamleler yaptık. Bir sürü hamle yaptık. Ya farkındaysanız o hamlelerden bir tanesi çiğ köftenin bulgurlu ve vejetaryen olmasından bir tanesi oydu zaten. Çiğ köfte bir aralar etti sadece. Yani çiğ köfte istediğiniz zaman sokakta çiğ köfte etti. Sonra onun Avrupa Birliği standartlarına girebilmek için böyle bir kurallar değiştirdik. Et öyle şey yapılmaz, öyle servis edilmez diye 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 diye. Ondan dolayı ben Erdoğan'a oy verdim. AK Parti benim için büyük bir değişimdi ve de ondan evvelki partilerle kime yani 90'lı yıllardan 2000 yıllara girdiğimiz zaman baktığınız zaman yani Böyle mükemmel bir Türkiye yoktu 2000-2090'lı yıl 90-2000 arasında. Ondan 2002 yılında evet AK Parti bu sebepten dolayı. Besim Tibuk neydi? Şey istiyordu değil mi o? Korneri kaldıracaktı değil mi? Öyle bir şeysi vardı sanki. Besim Tibuk şey diyordu. Seçilirsem korneri kaldıracağım. Cem Uzan <laughs> abi <laughs> anlamıyorum yani. Cem Uzan yani o tamamıyla şey için yani o genç parti kendine pozisyon almak için seçimi yaptı. Çok da para harcadı. Ondan dolayı boş ver. O şey ilgilenmiyorum ben o kadar. Neyse. Benden bu kadar. Cuma günü geldi. Hafta sonu hava güzel. Biraz çocuklarımla ilgileneceğim. Bütün hafta ilgilendim zaten karda kışta. Çünkü çocukların hepsinin de tatili vardı. Unutmuştum o şey, hatırlıyor musunuz o şey zamanında, o pandemi zamanında evde kal. Her şey online'dı, dersler online'dı. Oradaki şeyi unutmuştum. Niye akşamüstü erken saatte içki içtiğimi unutmuştum. Bu hafta hatırladım niye öyle olduğunu. Çünkü gerçekten bir çocuğa yeniden al bilgisayarın başına koyup oğlum ders yap demek kadar sinir bozucu ve nefret bir olay yok yani. Neyse bitti. Bu hafta artık okula gidebilirler. Pazartesi günü okula geri gidecek. Ben de biraz da bu hafta sonunda ben biraz dinleneceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorum yazmayı unutmayın. Mesaj atmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Ya bir şeyler yapın yani. Her gün program yapıyorum size. Bir şeyler yapın ya. Yani siz de Eren gibi bize destek olun. O kadar çok şey istemiyorum. Şu kadar bir şey istiyorum. Bakın hard disk bozuk. Millet aç. <laughs> Neyse çok teşekkürler. Pazartesi görüşmek üzere. İyi hafta sonları hepinize.